Evet arkadaşlar, bugün şu ses bombaları var ya, bazılarınız bilmiyordur diye göstereceğim. Biraz patlamadı. Bak böyle bir şey. Bunları neden yaptığımı bilmeyenler var, değil mi? Değil mi? Bilmeyenler var diye bunları neden yaptım biliyor musunuz? Hani şu Gökçe bebeği hepiniz biliyorsunuzdur, değil mi? Bunları böyle Gökçe, bunları böyle Gökçe bebek için yaptım. Böyle okulda falan bir T L'ye satacağım. Okul Cumhuriyet, eğer o okulda okuyorsanız bir T L'yi bunu alabilirsiniz. Mutlaka alın ama yani. Gökçe bebeği sevmeyenler almaz. Şimdi pat diye patlatanları göstereyim mi? Mesela şu çok güzel patlıyor. Bak şimdi. Zıpl- zıplayınca çok ses çıkıyor bak şimdi. Bak böyle. Şimdi şu yeni yaptığımı gösterelim. Soruldum. Bu, bunun için mutlaka okuyun. Oho. Bak bak, görüyor musun? Bak bak. Görmeyenler için okuyorum. Selam. Annem ve babam benim ismim, ismimi koymamış. Biraz yüzüm korkunç. Yani korkunç. Şu mesela. Çünkü babamın yüzü doğduğundan beri korkunçmuş. O yüzden ben de korkunçtum. Adı neydi tanışalım. Biraz aptalca olmuş olabilir. Linçlemeyin. Adalet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Burada mavi renk yazdığım için hiç kimse göremiyor değil mi? Aslında ne yazıyor biliyor musun? Selam arkadaşım. Arkadaş oyayım mı? Oyayım mı arkadaş? Hi. Böyle bir şey yazmışım mavi renk. Görmeyenler için okudum. Çok eğlenceli bir şey. Tabi patlamayı becerin, becerin, becerin. Tamam, şimdi patlar. Zorlandı.
Bak şimdi oyun ne yazıyor? Anlayamayanlar için okuyorum. Selam, ben Puri. Arkadaş olalım mı? Adın ne? Yan tarafa yaz. Şimdi kalbin içini göstereceğim ne yazdığımı. Merhaba, benim adım Kalp. Arkadaş olalım mı? Adını yana yaz. Böyle Puri'ninkine biraz benzetmeye başladım. Puri, Puri de az önce patlattığım. Üzerinde onun fotoğrafı var. Bak şu. Böyle şu. Kurumiyi patlatalım. Durun. Ne yazıyor biliyor musunuz? Selam. Arkadaş oyayım mı? Oyayım mı arkadaş? Hi? Böyle yazmışım. Aslında bu ıı, selamlar. Biri, biri benim elimi elim elime elin biri bana demiş ki elin neden Godzilla gibi? Pardon. Benim elimin nesi Godzilla? Bakın görüyorsunuz benim elim narin ve şirin diyecektim ama öyle demedim. Tatlı olsun ya diye. Selam arkadaş, olalım mı? Uuu, olalım mı arkadaş? Hi. Bunun adını göstereyim. Şunun içindekini göstermeyi unuttum. Az okuyun. Burada alan, alanlar böyle adlarını alta yazsın. Şimdi Cinnamoroll göstereceğim. Konuştum ya ben sanki Cinnamoroll'u. Ben size Labubu'yu gösterdim mi? Göstermedim herhalde. Patlatıyorum. Çok güzel patladı. Şimdi ne yazıyor biliyor musunuz? Okumaya çalışın şöyle. Selam arkadaşım. Arkadaş olalım mı? Bu olalım mı arkadaş? Hi. Böyle yazmışım. Daha kalmadı ama bunları bir liraya satıyorum. Cumhuriyet'te okuyorsanız mutlaka alın yani. Acayip güzel. Biraz daha yapacağım ama merak etmeyin yani. Bu kadar az değil. Annem kızdığı için bu kadar az yapabildim. Ama o kadar fazla yapardım ki tahmin edemezsiniz. Yine bozuldu. Gülüm gir içeri. Gir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Tamam arkadaşlar, hadi görüşürüz.